Sırada ne var? Ödüllü yarışmamız var. En fazla yüz seksen saniye içerisinde tepsi boyutunda yufka açana ne veriyorum Cuma günü?
Havalı pişirici.
Havalı pişirici.
Evet, çok da güzel görünüyor. Ödül oyunumuz neydi? Yufkayı serdim, ben seni yendim. Bakalım Büşra gelin bugün diğer gelinleri yenebilecek mi? Senden sonra ben de açacağım.
Açın Ezgi Hanım.
Bir denemek istiyorum yani. Oklavayla aran fena değildir. Bakalım ben yüz seksen saniyede ne kadar yapacağım? Değil mi? Arada ben de kendimi teste tabi tutabilirim. Hazır mısın?
Ay dur bakayım oklavama bakayım.
Sen zaten hamurla oklavayla aran iyidir senin. Sen Kastamonu Cizelisin yahu.
Evet, seviyorum. Aynen. Şimdi Ezgi Hanım, benim aram bunlarla iyiydi. Ben de çok yaparım deyip sonradan post çıkmak istemiyorum. Nasip diyorum, başlıyorum yazmaya.
Yazmaya dediyse bu işi biliyordur o iş. <laughs> Şimdi hayatım şöyle hazırlığını yapsan hamuru almanla başlayacağız, tamam mı?
Şimdi
Hadi bakalım.
yok bir dakika.
Bir tane önüne koyacak.
Elimi alayım.
Bir dakika. Al al eline de al. Süre kazan. O bir saniyenin hesabını yapıyor.
Evet, evet.
Tam yarışmacı. O zaman yüz seksen saniye süreyi başlatıyorum. Sayıyoruz gelinler. Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Hadi bakalım.
He.
Yapamaz, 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 yapamaz,
Çok iyi gidiyor.
Bence yapacak ama boşa yapamaz diyoruz.
yapamaz, yap.
<laughs>
Şey, çok iyi gidiyor.
Evet. Bak bak.
Böyle yufka açarak neler yaparsın sen?
Helal olsun be.
Büşra gelin. Su böreği yapar mısın? Baklava yapar mısın?
Bak bak nasıl doluyor bak.
Yağlama yapar mısın?
Bak bak.
Hiç duymuyor beni. O
Aa,
Vallahi
kadar çok yoğunlaştık.
hayır.
şey ya ben e, seviyorum ama <laughs> büyümüyor bu Ezgi Hanım.
Hayır
Oluyor oluyor,
Aa, büyüyor,
yapıyorsun.
çok güzel oluyor.
büyüyor.
Yapıyorsun.
İşte ben kızlar atın derken bunu diyordum size. Böyle attı verin.
Biz atamadık ama. <laughs>
Ama bir şey değil mi? Bu büyümüyor ki.
Şöyle bir şey, ışıklardan biraz tabii ki hamur yumuşuyor.
Evet.
Onun için e,
Bol un, un, un ek, un, un.
ha esniyor biraz.
Ha, sen bize diyordun un ek, un.
Onu
Bence de şu ortası ince oldu, etrafı kalın oldu. Bir ortasına ha, yırtmaz ha.
Ama hiç yırtmadı. Dikkat ediyor musun?
helal olsun.
Açtı bile.
Evet.
Ne güzel de açtı.
Hadi bakalım rekor. Buse'de bir buçuk tane yapmıştı. O rekoru geçecek mi bakalım?
Bence oldu bir dene.
Büşra, bence de oldu mu ne?
Bir tık daha istiyor.
Oldu gibi.
Bence oldu bu.
Bir bak kuzum sen. Heh.
Ay bir küçük gibi sanki yanlış mı?
Ee,
Salla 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 salla.
oldu bu.
Oldu.
Yırtıldı.
Koyarken oldu. Olabilir, kabul ediyorum.
Yoksa gayet
Oldu.
Tam tam
ebatları da büyük.
Oldu canım.
Devam.
oldu.
Vallahi oldu.
Tamam.
Tam oldu.
Aynen.
Haydi ikinci.
Hadi.
Allah!
Allah Büşra çok iyi gidiyorsun. Hadi bakalım. Beş ses kaç saniyede bir tane açtı?
Yaklaşık altmış sekiz saniyede Ezgi Hanım.
Hadi bakalım. Kalan sürede bir, bir tane daha açacak mı? Tabii ki yarın kınardayız.
Ama e, ben kaç saniyem kaldığını öğrensem nasıl olur?
Daha var, daha on saniye bile girmedi. Hızlı hızlı aç.
Tamam. Zeynep hadi.
Hadi.
Sanki bir açıyor.
Durun ya açarım ben onu şey ya.
Sen bir sakin
Açarsın açarsın. Panik
Sen siz,
ol. Ha.
yapma.
Ay, çok heyecanlı bugün.
sen olma.
Bugün girişten itibaren çok heyecanlı değil mi?
Evet. Canım, Allah senin canım.
Ben de ne zamandır açmamıştım.
Helal olsun. Geçtim bile var ya.
Bir hevese geldim. Ben de açacağım.
Geçtim bile.
Yaptın.
Yaptı yaptı.
Yaptı yaptı.
Yaptı.
Gitti pişirici gitti.
Yaptı.
Gelin.
Aa, onun hakkı zaten.
Helal olsun.
Başına bakıyorum. Biz onun gibi mi açıyoruz?
Sen çok hakkaniyetlisin ama.
Evet. Evet.
Evet.
Puan verirken de öyle maşallah. O da oldu gibi mi ne?
Helal olsun.
Oldu bile bence.
Oldu vallahi. İkincisi de oldu bence Ezgi Hanım.
Büşra, Büşra, Büşra. Hadi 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 Büşra.
Vallahi açtı.
<laughs> Hadi devam et, o da oldu, kabul ediyorum. Ha.
Helal olsun be.
Pınar yarın işin zor Pınar.
Evet.
Ben elendim Ezgi Hanım.
Şimdiden pes. Sen yedi yıllık evlisin.
Evet ama ben de...
Yok mu böyle bir beceri?
Aa.
Bak şimdi şöyle.
Bu işin ustasıymış Büşra ya.
Şöyle şimdi altlı üstü bunu açacaksın önce kızlar. Şuraya dolayacağım.
Ya acele edince el ayağı doğru.
Son on bir.
Hadi şimdi beş tane açmıştım.
On,
dokuz, sekiz, yedi, altı,
Yedi.
Beş,
dört, üç, iki, bir.
Harikasın. İki buçuğa yakın. Şu tepsiyi ver hayatım bana.
Hatta bence iki buçuk yani.
İki buçuk. Yarın bu boyutudur, açmıyorsun artık.
<laughs> Bitti bu kadar.
Şu boyutu geçersen yarın iki buçuktan pişirici senin, yoksa Büşra'nın. Koy hayatım.
Pişiricin hayırlı olsun canım.
Gördünüz mü kızlar? Hediye benim olacak diye ben zaten baştan demiştim. Oh çatlayın.
Büşra haftanın başından beri ben bu ödülü yapabilirim diyordu zaten. Ben Büşra kadar iddialı değilim maalesef.
Hanımlar, beyler, Ezgi Hanım'ın maharetini görmek isteyenler haydi ekran başına. Flash, flash, flash. Ekranlarda bir ilk. Ezgi Sertel hamur açsın mı hanımlar?
Açtı.
Ben de yapamazsam olsun, denemiş olayım değil mi?
Hayır, yaparsınız.
Uzun zamandır yapmadım ama.
Evet.
Ha.
Şöyle bezenizi de vereyim.
Severim böyle işleri ben. Bana kışlık fasulye ayıklatacaksınız, bezelye ayıklatacaksınız. O fasulyeleri ipe dizdireceksiniz. Hamur yaptıracaksınız, erişte kestireceksiniz. Bayılırım böyle işlere.
Ya.
Vallahi çok severim. Sanırsınız ki baklava börek yapıyor. Öyle değil ama o tarz işlerle uğraşmayı çok severim.
Ezgi Hanım için de süre tutmak ister miyiz?
Süre de var.
İsterim.
Ee,
Aman aman aman.
O zaman süreyi başlatalım mı?
Evet.
Başlatalım.
Üç,
İki, bir.
İki, bir.
Bak, başlayalım hadi. Ben ununu serpmiş bulundum. Ha.
şöyle ununuzu alayım da Ezgi Hanım. Bütün herkes sizin nasıl açtığınızı görsün.
Görsün hayatım.
Ha ha.
Ezgi, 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 Ezgi.
Ya!
Ezgi Hanım şöyle attırıverin.
Bitti ya konuşuyor şimdi bak. Bitirdi ya konuşuyor.
Günlerdir bize attırıverin, attırıverin diye diye.
Gördünüz mü kızın attırdım.
Attırınca açılıyormuş kız.
Attırdım, attırdım.
Evet.
Evet.
Biz becerememişiz.
Bir daha yaparsanız dersiniz geri benim bir Büşra vardı. Bize attırın attırın derdi.
Oldu bence.
Ezgi Hanım sizinki de bayağı büyük oldu yalnız.
Evet.
Ben diyorum size açarım, yaparım.
Evet, açtınız.
Ezgi Hanım da attırıveriyor gerçekten.
Açtı açtı.
Ya hamur yumuşak olmasa daha iyi açılır.
Açar.
Evet.
Açıldı bence Ezgi Hanım.
Bence de oldu.
Bence de Ezgi Hanım.
Bunu da böyle yapacaksın, böyle sereceksin bak.
Şimdi şurada
Bak bunu da böyle sereceksiniz.
Ha?
Ver hamuru ver.
Aa.
Onu da biliyor.
Ha.
Ezgi Hanım, ne yalan söyleyeyim, bu kadar açabileceğinizi düşünmemiştim. <laughs>
Ay lütfen bir tane söyle.
Yani helal olsun, vallahi iyi açtınız. <laughs> Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. E ben de gelinim yani.
Ezgi Hanım çok iyi gidiyorsunuz. Ben size biraz taktik vereyim. Sonuçta iki buçuk tane açtım yani.
Gelini görüyor musunuz?
E, açtım. Yaptım.
Hakikaten.
Evet annem, kayınvalidem, beni bilenler gördünüz. Açtım.
Olmuştur Ezgi Hanım.
Evet hocam.
Yok canım, olmadı daha.
Olmadı mı daha?
Ama şey, siz de açmayı biliyorsunuz.
Bir bize bak Büşra, bir de Ezgi Hanım'a bak.
E tabii.
Yani.
Hı.
Alın size iki tane açtım.
Evet.
Süre devam ediyor, artık gerisini siz de görün. Yaptım. Gelinlere görev veriyorum ama ben de yapmaya çalışıyorum yani. Bildiğim şeyleri sizlere de görevlendiriyorum. Evet, gelinler sizi yatak odasına gönderiyorum. Buralar bana emanet. Buraları ben toplayacağım, tamam mı?
Tamamdır Ezgi Hanım.
Bakalım Büşra gelinin yatak odasını diğer gelinlerin nasıl yorumlayacaklar? Buyurun, hadi bakalım.
Ezgi Hanım haftanın ödüllü oyununda hamur açtı. Hepimizden de güzel açtı bence. Hiç incecik ve hiç yırtılmadı.
Ezgi Hanım'ın e, hamur açması gerçekten çok tatlı bir hareketti öncelikle. Ve elinin o kadar hamarat olması çok mutlu etti beni. Çok da güzeldi yani.